Evrenin en güçlü enerji kaynağını keşfetmeye hazır mısınız? Bugün sıradan yakıtların ötesine geçiyoruz. Antimadde roketleri ışık hızına yaklaşan hızlara ulaşmamızı sağlayabilir mi? Yoksa bu fikir yalnızca bilim kurgu mu? Bu videoda fizik yasalarından antimadde motorlarının tasarımına, teknolojik zorluklardan geleceğin uzay keşiflerine kadar her şeyi detaylı bir şekilde ele alacağız. Şimdiye kadar bildiğimiz her şey maddeyle inşa edilmiştir. Fakat doğada maddenin bir karşıtı daha vardır. Bu da antimaddedir. Fizikte her temel parçacığın bir antimadde karşılığı bulunur. Örneğin bir elektron, buna karşılık antimaddesi pozitron, bir proton ve buna karşılık antimaddesi antiproton. Bu parçacıkların kütleleri tamamen aynıdır. Ancak elektrik yükleri ters işaretlidir. Ve işin çarpıcı kısmı bir madde parçacığı ile antimadde karşılığı bir araya geldiğinde tamamen enerjiye dönüşürler. Antimadde evrendeki en yoğun enerji kaynağıdır. Einstein'in ünlü E eşittir mc kare denklemi antimaddenin gücünü anlamamıza yardımcı olur. Bu formül maddenin enerjiye dönüşümünün temel yasasıdır. Günlük yaşamda yakıtlar yanarak enerji açığa çıkarır. Ancak bu süreç kimyasal bağların kırılmasıyla gerçekleştiğinden toplam kütlenin çok küçük bir kısmı enerjiye dönüşür. Fakat antimadde ve madde birleştiğinde tüm kütle yüzde yüz saf enerjiye dönüşür. bir gram antimaddenin açığa çıkardığı enerji yaklaşık doksan trilyon joule enerji olarak hesaplanır. Yani bir gram antimadde bir nükleer bombadan çok daha fazla enerji üretebilir. Peki bu enerjiyi nasıl kontrol edebiliriz? İşte burada antimadde roketleri devreye giriyor. Bir roket motorunun amacı yakıtı ısıtarak genleşen gazları dışarı püskürtmek ve Newton'ın etki tepki yasasına göre uzay aracını ileri itmekten ibarettir. Antimadde roketleri ise birkaç farklı prensiple çalışabilir. Örneğin bunlardan ilki direkt anihilasyon roketidir. Ve bunun nasıl çalıştığına bakacak olursak antimadde madde ile direkt temas eder ve devasa bir enerji patlaması oluşur. Açığa çıkan gama ışınları ve parçacıklar uzaya yönlendirilerek itme gücü sağlanır. Burada itme gücü momentum sayesinde olmaktadır. Bu yöntemin verimi çok düşüktür. Çünkü açığa çıkan enerjinin büyük kısmı nötrinolar ve gama ışınları olarak boşa gider. İkinci olarak antimadde termal roketi gelir. Bunun nasıl çalıştığına değinecek olursak, antimadde hidrojen gibi bir gazı ısıtarak genleşmesini sağlar. Bu sıcak gaz bir roket nozulu aracılığıyla dışarı atılır. Buradaki avantaj daha verimli bir yöntem olmasıdır. Nükleer termal roketlere benzer ancak daha yüksek sıcaklıklar ve daha fazla itme gücü sağlar. Buradaki probleme değinecek olursak bu yöntem nükleer reaktörlerle de yapılabildiğinden antimaddeye özel bir avantaj sunmaz. Antimadde ile tetiklenen nükleer patlamalarda üçüncü sırada gelir.
Bunun nasıl çalıştığına değinecek olursak, antimadde ufak nükleer patlamaları başlatmak için kullanılır. Küçük miktarlarda antimadde bir fisyon reaksiyonunu tetikleyerek zincirleme reaksiyon başlatır. Daha küçük ve daha hafif nükleer patlamalar üreterek mümkün olur. Füzyon ve fisyonu daha verimli hale getirir. Buradaki problem ise bu sistemin büyük mühendislik sorunu içermesi ve hala teorik düzeyde kalmasıdır. Örneğin Plüton'a bu şekilde gitmek istersek Dünya ile Plüton arasındaki mesafe çok büyük olmasına rağmen antimadde motorları kullanarak bu mesafeyi çok kısa sürede kat edebiliriz. Eğer uzay aracımız dünyadaki yer çekimi ivmesine eşit bir ivmeyle hareket ederse bu yolculuğun yarısını hızlanarak diğer yarısını ise yavaşlayarak tamamlamamız gerekir. Yani hızımızı sürekli artırarak yolun yarısına kadar gelir, ardından frene basar gibi ters ivme uygulayarak Plüton'a güvenli bir iniş yapabiliriz. Bu hızlanma süreci klasik hareket yasalarıyla hesaplanabilir ve sonucu oldukça şaşırtıcıdır. Uzay aracımız yaklaşık ışık hızının yüzde ikisi kadar bir hıza ulaşır. Bu gökyüzünde gördüğümüz en hızlı insan yapımı araçlardan bile kat be kat hızlıdır. Fakat bu hız bile özel görelilik yasalarına takılmadan hareket edebileceğimiz bir seviyede kalır. Yani zaman genişlemesi gibi etkiler devreye girmez ve klasik Newton mekaniği geçerliliğini korur. Bildiğimiz roketler yakıtlarını yakarak enerji üretir. Ancak kimyasal reaksiyonlar çok verimsizdir ve yakıtın yalnızca çok küçük bir kısmı enerjiye dönüşür. Antimadde ise bildiğimiz en güçlü enerji kaynağı olmakla birlikte bir antimadde parçacığı karşıt bir madde parçacığıyla birleştiğinde tüm kütlesi saf enerjiye dönüşür. Bu yolculuk için antimadde kullanarak Plüton'a ulaşıp geri dönebilmek yalnızca birkaç kilogram antimadde ile mümkün olmaktadır. Şaşırtıcı değil mi? Kimyasal roketlerin tonlarca yakıta ihtiyaç duyduğu bir yolculukta antimadde yalnızca küçük bir miktarla bu işi başarabilir. Fakat burada çok büyük bir problem ortaya çıkıyor. Antimaddeyi üretmek ve saklamak inanılmaz zordur. Antimadde roketlerinin en büyük sorunları şunlardır. Bunlardan ilki antimadde üretimi ile alakalıdır. Antimadde şu anda çok pahalıdır. CERN gibi laboratuvarlarda birkaç nanogram antimadde üretmek bile yıllar alıyor. Ancak gelecekte gelişmiş parçacık hızlandırıcılar ve doğal antimadde kaynakları bu sorunu çözebilir. Günümüzde antimadde üretimi son derece pahalı ve zahmetli bir süreçtir. Şu ana kadar laboratuvarda yalnızca çok küçük miktarlarda antimadde üretilebilmiştir. Bu üretim süreci parçacık hızlandırıcılarla gerçekleştirilir ve ortaya çıkan antimadde saniyeler içinde maddeyle temas ederek yok olur. Diyelim ki yeterli antimadde üretmeyi başardık. Peki bunu nasıl saklarız? İkinci problem de antimaddenin depolanma ile ilgili sorunlarıdır. Antimadde herhangi bir maddeyle temas ettiğinde anında yok olur ve büyük miktarda enerji açığa çıkar. Yani bir yakıt tankına koyup saklamak mümkün değildir. Bunun yerine bilim insanları manyetik alanlarla antimaddeyi havada süspansiyon halinde tutmayı öneriyor.
Ancak bu tür bir saklama yöntemi çok büyük enerji gerektiriyor ve en küçük hata tüm uzay aracının bir anda patlamasına yol açabilir. Gelecekte daha güçlü manyetik alanlar ve antimadde içeren plazmalar depolama sorununu da çözebilir. Üçüncü sorun da radyasyon ve güvenlikle ilgili sorunlardır. Buna ek olarak antimadde reaksiyonları sonucu açığa çıkan enerji sadece faydalı itme gücü değil, aynı zamanda ölümcül radyasyon da üretir. Gama ışınları ve yüksek enerjili parçacıklar uzay aracının mürettebatı için büyük bir tehlike oluşturabilir. Bu yüzden antimadde motorları için özel radyasyon kalkanları geliştirilmelidir. Plazma ve manyetik alanlarda gama ışınlarını yönlendirmek için kullanılabilir. Bugün elimizdeki teknolojiyle antimadde motorları inşa etmek imkansız görünüyor. Ancak gelecekte bu zorlukların üstesinden gelebilirsek antimadde roketleri sayesinde Mars'a sadece birkaç gün içinde gitmek mümkün olabilir. Jüpiter ve Satürn'ün uydularına insanlı keşifler düzenlenebilir. Işık hızına yaklaşan hızlara ulaşarak yıldızlar arası yolculuklar yapılabilir. Eğer antimadde üretimini ve saklamayı kontrol edebilirsek uzay yolculuğu konusunda devrim yaratabiliriz. Ancak bu noktaya ulaşmak için çok uzun bir yolumuz var. Şu anda antimadde motorları bilimsel olarak mümkün ancak teknolojik olarak uygulanamaz. Ancak insanlık tarihinde imkansız gibi görünen birçok keşif bir gün gerçeğe dönüşmüştür. Elektrik, nükleer enerji, lazerler ve kuantum bilgisayarlar bir zamanlar hayal ürünü kabul ediliyordu. Belki de bir gün antimadde motorları da günlük uzay yolculuklarının bir parçası olacak. Bilim insanları antimadde ile çalışan ışın çekirdekli roketlerin teorik olarak ışık hızının yarısına kadar ulaşabileceğini düşünüyor. Ve bu en yakın yıldız sistemi olan dört ışık yılı uzaklıktaki Alpha Centauri'ye sekiz yılda ulaşmak anlamına gelmektedir. Peki sizce antimadde roketleri gerçek olacak mı? Yorumlara yazın, tartışalım. Daha fazla bilim ve teknoloji içeriği için abone olmayı unutmayın.